Trabzonspor'un hayatı hep mücadeleyle geçmiştir. Biz maç sırasında yani yönetim kurulu arkadaşlarımızla da konuştuk. Yani işin doğrusunu söyleyeyim. Bir ara takımı sahadan çekmeyi bile düşündük. Bu olmaz. Ya kimsenin kimseye bunu yapmaya hakkı yok. Yok, hakkı yok. Ben maçtan sonra yani dedim bu Kulüpler Birliği Başkanlığından istifa edeyim. Çıkayım çok farklı konuşayım burada. Çünkü şu anda başka bir koltuğu da temsil ediyorum. Orada da çok değerli başkanlar var. Konuşmalarımı, kelimeleri onlara da saygı çerçevesinde yapmam gerekiyor. Dolayısıyla seçerek yapıyorum. Ama sonra şöyle bir karar aldık. Yani bunu çekmenin Trabzonspor'a daha büyük zararları var. Kulüpler Birliği'ne dediğim gibi düşündük ama oradaki arkadaşlarımıza, başkanlarımıza, teveccüh gösteren arkadaşlarımıza da büyük saygısızlık olur. Ben tüm takımlarla, özellikle Anadolu takımlarıyla bu mücadeleyi çok daha sert vereceğimizi açık açık söylüyorum. Trabzonspor camiası uğraşılacak bir camia değil. Biz gerektiği yerde, gerektiği zaman gerekeni yaparız. Ama dediğim gibi seçerek kullanmak istiyorum kelimeleri. Bu artık boğazımıza kadar geldi. Kimsenin Trabzonspor'un mücadelesini bu şekilde bir kişinin inisiyatifiyle beraber bunları yapmaya hakkı yok. Camia buna izin vermez. Bu Ertuğrul Doğan işi, Ahmet, Mehmet, X'in işi falan değil. Bu Trabzonspor camiasının konusudur. Bizim camiamız da gerektiği yerde gerekeni çok fazlasıyla her zaman yapar. Herkesi çok dikkatli olmaya davet ediyorum.